Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Evet, bugünkü konuğumuz avukat Sayın Armağan Dinlenç. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, yaklaşık 22 yıldır avukatlık yapıyorum. İki dal dışında bir işle uğraşmıyorum. Trafik kazaları ve tanıma tenfiz davaları dediğimiz davalarla ilgileniyoruz. Bu konularda vatandaşlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet. Öyleyse daha çok trafik kazaları dediniz. Bakmış olduğunuz davalar.
Evet, trafik kazaları ve tanıma tenfiz davaları. İsterseniz tanıma tenfizi biraz açayım.
Lütfen açarsanız, evet.
Şöyle ki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız var. Yurt dışında örneğin Almanya'da bir mahkemede boşanıyorlar. Fakat Alman mahkemesi boşadığı zaman Türkiye nüfusunda boşanmış sayılmıyor. Biz bu boşanma kararlarını Türkiye'de tanıma tenfiz dediğimiz bir dava ile geçerli hale getirip artık Türkiye'de de boşanmış olmalarını sağlıyoruz. Bunu yapmadığımız zaman ne olur? Siz Almanya'daki nüfusta boşanmış olabilirsiniz ama mesela Türkiye'de bir evlendirme memurunun önünde evlenemezsiniz. Veya eşiniz, Almanya'da boşandığınız eşiniz vefat ettiğinde siz burada onun mirasçısı olabilirsiniz veya o sizin mirasçınız olabilir. Bunun gibi sorunlar olabilir. Yeni bir düzenlemeyle tarafların birlikte müracaatı halinde konsolosluğa veya nüfus memurluğuna bu tanıma tenfiz işlemlerinin davasız yapılması şeklinde bir düzenleme yapıldı. Ancak tarafların birlikte gitmesi gerekiyor. Birlikte gidemedikleri durumda örneğin Ahmet Bey işte Almanya'daki Helga Hanım'la birlikte Türk nüfus memurluğuna başvuramıyorsa yine bu tanıma tenfiz davasının açılması gerekiyor. Bunu kısaca bu şekilde izah etmiş olayım. Boşananlara, yurt dışında boşananlar buna çok dikkat etsinler. Hemen biz burada boşandık ama bu iş Türkiye'de nasıl oluyor diye bir avukata mutlaka sorsunlar. Daha sonra çok zorlaşıyor bu iş. Çünkü eşini bulamayabiliyor vesaire.
Evet.
Sorunlar olabiliyor.
Evet. Ve trafik kazalarına bakıyorum demiştiniz.
Evet, evet, evet.
Kaza geçirenlerin hakları nelerdir?
Yani tabii ki başımıza gelmesini istemeyiz ama bir kaza olduğu zaman ne oluyor? Ya bir kişi yaralanıyor ya da bir yakınını kaybetmiş oluyor kazada. İşte yaralanan kişinin bir yaralanmasından kaynaklanan bir tazminat hakkı var. Vefat eden kişinin de bakmakla mükellef olduğu yakınları, bu illa mirasçısı olması şart değil. Bakması gereken kişiler evladı, eşi, desteğini kaybettiği için. Yani babam yaşasaydı bana şu kadar yıl bakacaktı, eşim yaşasaydı şu kadar yıl ben ondan işte maddi olarak da istifade edecektim ama öldü şeklinde buradan bir tazminat doğuyor. Yani yaralanma veya ölüm sonucunda tazminat hakları var. Bu tazminat haklarını aracın sigortasından, şoförden ve aracın sahibinden talep edebilirler.
Evet. Hukuki yolları biraz daha açmamız mümkün mü?
Tabii ki hukuki yollar aslında şu anda çok karışık bir mevzuat var bu konuda. O yüzden uzmanlık gerektiren bir konu haline aldı. Hukuki yol olarak Sigorta Tahkim Komisyonu diye bir yer var. Orada dava açmak söz konusu, çok daha kısa sonuçlanıyor. Adliyelerde dava açmak söz konusu. Burada da tazminat davası açılabilir. Sigorta tahkimde bazı sorunlar olmaya başladı ama bunlar çok teknik konular. Yani şöyle söyleyeyim, hangi hukuki yolun izlenmesi gerektiğini mutlaka uzman bir avukata soracaklar ve o bir satranç gibi bir hedef belirleyecek, bir taktik belirleyecek ve neticede en kısa zamanda en fazla tazminatın en az masrafla, bakın 3 unsur saydım, bunların hepsi önemli, alınması için o avukat yardımcı olacak. Yani bir tazminatı A kişisi aynı olayda 3 yılda alırken B kişisi doğru yollar izlendiği için 1 yılda alabilir. O 10 lira alırken o biri 15 lira alabilir. Bunlar çok önemli. Uzmanlık gerektiriyor. Birbirlerine mutlaka danışmalarını tavsiye ediyorum. Bir de ceza soruşturması oluyor kaza sonucunda. Bunun tazminatla bir alakası yoktur. Genellikle de trafik kazasından kimse hapse girmez. Hani ceza davalarından fazla bir sonuç beklenmesi doğru olmaz. O can havliyle işte herkes istiyor ki bana vuran hapse girsin, işte şöyle olsun falan ama bunlar olmuyor genel itibarıyla. Alkollü değilse, ölüm yoksa genellikle böyle olmuyor. Maddi tazminat haklarının peşine düşmelerini tavsiye ediyorum.
Evet. Peki bu tür davalarda zaman aşımı var mı?
Evet, çok güzel bir konu. Genellikle de yanlış bilinir. Bugün herhangi bir avukata sorsanız belki genel olarak 2 yıl diye bir cevap alabilirsiniz. Ancak aslında ceza zaman aşımı denen bir zaman aşımı uygulanıyor. 8 yıl yaralanmalarda. Yani trafik kazası oldu, yaralandınız, bir tazminat isteyeceksiniz. 8 yıl içerisinde mutlaka bu talepte bulunmanız gerekiyor. Ölüm varsa 15 yıl. 15 yıl içerisinde bu talebinizi yapmanız gerekiyor. O yüzden hani ben kaza yaptım ama çok zaman oldu, mutlaka yanmıştır hakkım diye düşünmesinler. 8 yılla 15 yıllık bir süre var. Bunu söyleyebilirim.
Evet. Evet. Peki ceza alan taraf bu süreç içerisinde trafikten de men edilebilir mi?
Tabii ki ceza kararı sonucunda eğer kusurlu bulunursa belirli sürelerde trafikten men edilir. Tabii ki dediğim gibi bunun mağdura bir faydası yok. Bu sanıkla ilgili bir durum.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Bir de zaman zaman vatandaşlar bizi uzlaştırmacı arıyor diyorlar.
Evet. Doğru, doğru. Maalesef çok sıkıntılı bir konu. Bir tuzak adeta. Uzlaştırma diye bir madde var ceza kanununda ya da ceza usul kanununda. Bununla ilgili suçlarda vatandaş adliye tarafından aranıyor. Uzlaştırmacı denen birisi tarafından aranıyor. Maksat bunların hani ceza davası açılmasın, bir an önce helalleşsinler gibisinden. Ancak trafik kazalarında tazminat doğuran olaylarda şöyle bir sakıncası var. Oraya gidip de ya bu adam hapse girmesin, bu yargılama olmasın, kazadır olmuş bitmiş mantığıyla zannediyorsunuz ki sadece o vatandaş Şimdi ceza yargılamasından kurtaracağım. Uzlaşıyorsunuz fakat daha sonra tazminat da alamadığınızı görüyorsunuz. Yani trafik kazası yapan bir kişinin asla ve asla uzlaştırmayı kabul etmemesi gerekir. Uzlaştırmayı kabul ettiğinde sadece o kişinin hapse girmesine engel olmuyorsunuz. Alabileceğiniz kırığınız çıkığınızdan veya kaybettiğiniz kişiden dolayı alabileceğiniz tazminat ödenmiyor. Ve bu sizin 2 yıl sonra da bir yerinizde bir şey çıkabiliyor mesela rahatsızlığınız kazadan dolayı.
Tabii.
Ama o olayın sıcaklığıyla orada da size zaten işte ilgilenmiştir kaza sonrası falan. Genelde daha sonra aramazlar ama hani o sıcaklığıyla size iyi davranırlar ve siz gidersiniz. Ayıp olmasın dersiniz, şikayetçi değilim, ben uzlaşıyorum dersiniz. Bir daha tazminat alamazsınız. Oysa sigorta şirketinin size ödemesi gereken örneğin 200 bin lira, 300 bin lira gibi bir tazminat olabilir. Siz orada 1000 liraya veya parasız uzlaşıyorum dediğiniz zaman bu hakkınız elinizden gider. Yani avukatı her zaman bulabilirsiniz. Bunu her zaman danışabilirsiniz ama bu imzayı attıktan sonra avukata da gitseniz bütün haklarınız kaybolmuş olur. Sigorta da bundan haksız bir şekilde yararlanmış oluyor aslında.
Tabii.
Yani primini alıyorsun, vatandaşın bir zararı var. Affettiği kişi oradaki şoför. Yazıktır diyorsun. Ondan öyle bir atmosfer içerisinde sadece o hapse girmesin diye imza verdiğini düşünüyorsun. Ve uzlaştırmacı da bu konuda çok bilgi sahibi olmadığı için size demiyor ki bak burayı imzalarsan sen şimdi yarın öbür gün kırığın çıkığından ötürü veya işte anneni babanı kaybettiğin için bir tazminat alacaksın. Bunu alamazsın. Sigortaya bile dava açamazsın diye uyarmıyor. Ve yazık o insan sakat haliyle ömür boyu 5 kuruş para almadan yaşamış oluyor. Bu hukukumuzda çok yanlış bir düzenleme. Bunun düzeltilmesi lazım. Yargıtay'ın bu konuya bir el atması lazım. Fakat maalesef Yargıtay da sen o imzayı attıysan ister öl, ister işte kolun kırılsın, bacağın kırılsın, sen tazminat alamazsın. Sigortadan da kimseden de alamazsın diyor. Çok dikkat edilmesi gerekiyor. İnşallah kaza yapan kişiler bu yayını izlemişlerdir ve bu konuya dikkat ederler.
Evet. Peki bu yasa maddesi sadece bizim ülkemizde mi geçerli?
Evet. Yani ben uzlaştırma denen düzenleme birçok ülkede vardır ama bu şekilde uygulandığını zannetmiyorum. Yani böyle sağ gösterip sol vurmak gibi, hani biraz amiyane tabirle bir insana başka bir şey zannettiriyorsunuz, bir uzlaştırıyorsunuz ama o anda aklına gelmeyen başka başka haklarını da elinden almış oluyorsunuz ve bu konuda bilgilendirme yapmıyorsunuz.
Hı hı.
Bunun ben başka bir ülkede olduğunu düşünmüyorum. Karşılaştırma hukuk yapanlar belki bilirler ama yani zannetmiyorum. Böyle bir uygulama insan haklarına da aykırı, vicdana da uymuyor. Bunun değiştirilmesi lazım. Ama işte sigorta şirketine karşı vatandaş maalesef çok yalnız bırakılıyor. Çok kötü düzenlemeler yapıldı. Sigorta şirketleri bugün istediğine istediği parayı verebilecek, istediğine vermeyebilecek hale getirildi. Kendi yasasını kendisinin yapmasına yetki veren bir kanun çıkartıldı. Bugün siz sigortaya gittiğiniz zaman kendi belirliyor yani. Ben şu kanunu koyarım, bunu yaparım, veririm, vermem, şuradan rapor al, oradan aldığın raporu kabul etmem, başka yerden al gibi maalesef çok büyük sorunlarla karşı karşıya kaza yapan mağdurlar.
Evet.
O yüzden Bizde branşlaşma diye bir şey yok. Maalesef. Yani bir hasta olduğunuz zaman hani bu boğazınızda bir şey varsa iyi kötü ben kulak burun boğazcıya gitmeliyim diyebiliyorsunuz. Ama bizde böyle bir branşlaşma yok maalesef. Gittiğiniz zaman avukat da size yardımcı olmaya çalışıyor. Ben bu işi bilmiyorum da denmiyor pek galiba.
Hı hı.
Uzmanını bulmak çok zor.
Evet.
Allah yardım etsin. Bu işi çok iyi bilen birisine denk getirsin, sorsun, öğrensin diyorum. Yani başka diyebilecek bir şeyim yok. Yani bu işten anlayan bir avukatın hani kapısında da yazmıyor ama şans biraz yani öyle diyeyim.
Evet. Evet, gerçekten de öyle, haklısınız.
Evet.
Ve malum süreç, pandemi süreci mesleğinizi nasıl etkiledi ve mesleğinizde bir meslektaşınız alkışlanacak bir hareket de gerçekleştirdi, bir eylem de gerçekleştirdi.
Evet. Evet. Nedir o?
Çin'e dava açtı.
Çin'e dava açtı.
Evet.
Allah yardım etsin <laughs> diyorum. Yani <laughs> filmlerde oluyor böyle şeyler. Çok idealist demek ki ya da bilmiyorum hani iyi niyetli düşünmüş ama hakikaten mesleği unutsun artık yılları bununla geçecektir. Hani bazen bana sorular geliyor. İşte biranın kapağını açtım, içinden affedersiniz bir şey çıktı.
Hı hı.
Ay yolda gidiyordum işte şuraya takıldım. İşte ben onların canını okuyacağım. 200 milyar tazminat istiyorum.
Böyle bir şey yok mu?
Ya diyorum ki <laughs> yani filmlerde oluyor, Amerika'da oluyor. Orada jüri denen bir sistem var. Orada hikayeler anlatıp jüriyi etkileyebiliyorsunuz ama burada bir hakim var. Neyin ne olduğunu o da biliyor, ben de biliyorum. Bunlarla yıllarca uğraşır. Bir sürü masraf yaparsınız. 1000 lira tazminat belki alırsınız, 10 bin lira harcarsınız. Mahkeme kapılarında sinir, stres, oraya götürdüğünüz şahitler, kavga dövüşte buna değmez. Genç avukat arkadaşlarıma çoğu zaman bazen böyle sorular geliyor bana. Aman diyorum bırak. Yani vatandaş şunu diyor. Çok kızdım avukat bey, işte bana hakaret etti. Sonuna kadar gidelim, ben onu süründüreceğim. Ne kadar kızdınız? Çok kızdım. 5 yıl dava süreci var. Bu kadar kızdınız mı? Evet kızdım. 1000 lira alacaksın. Olsun 1000 lira alayım. Bana 10 bin lira ödeyeceksin. Ah nasıl? Evet 5 yıl takip edeceğim. Bu kadar da kızdınız mı? Yok o kadar kızmadım. <laughs> Yani hani avukat yapar, takip eder yıllarca. O tamam onu takip etsin, çok hırslandım. Bunun bir bedeli var dediğin zaman ya o kadar kızmadım pardon <laughs> deyip dönebiliyor. Bu buna benziyor yani.
Ama şu var.
Haklısınız ama alacaklı değilsiniz diye benim bir üstadım vardı. Yanında staj yaptım.
Hı.
Avukat Yüksel Özkan. Kendisine sevgi saygılarımı sunuyorum. Bana derdi ki evlat haklısın ama alacaklı değilsin. Ne demek o derdim? Yani tamam kanuna falan baktığın zaman haklısın ama sonuçta o olacağını alamıyorsun. Mahkeme al dese bile gidip mesela 100 bin lira bir gariban bir insandan 1 milyon lira para kazandın. 1 trilyon eski parayla. Alamıyorsun, yok çünkü. 5 yıl 10 yıl uğraştın bir şirketten işçilik alacağını kazandın.
Şirket sana o dava bitene kadar batmış ya da işte bir masa bir sandalye var, alamıyorsun. Bir avukatın bunu vatandaşa bunu söylemesi lazım. O ben bunun canını okuyacağım dediği zaman o da haydi okuyalım, ver şu işi bana, ver şu kadar masraf dememesi lazım. Hayatın gerçeklerini ya da Türkiye'nin gerçeklerini anlatması lazım. Bu iş belki Avrupa'da da böyle. Yani her iş alınmaz, her iş yapılmaz. Haklı olabilirsiniz ama bazen alacaklı olamayabilirsiniz.
Öyleyse Çin'den alacaklı değiliz.
Haklıdır belki ama <laughs> yani Çin'den onu nasıl
Covid-19 <laughs> Meslektaşınız haklı, sonuna kadar haklı. Çünkü bu pandemi süreci sadece
Evet, haklı diyorum zaten. <laughs> Ama alacaklı değil.
<laughs> Türkiye'yi değil tüm dünyayı çok korkunç etkiledi.
Evet.
Sadece sağlık açısından değil, ekonomik bir çöküş de yarattı, öyle değil mi?
Evet. Doğru.
Siz ne yaptınız bu süreçte? İşleriniz ne oldu?
2 ay yattım, dinlendim. Çok güzel bir süreçti. Hiçbir vicdan azabı çekmeden işe gitmemenin tadını çıkardım. Çünkü normal pandemi süreci olmasa işe gitmeseniz rahatsız olursunuz. Herkes çalışıyor, ben çalışmıyorum diye. Burada kimsenin çalışmadığını bilerek ben rahat rahat yattım, dinlendim. Kitap okudum. Mesleğimle ilgili araştırmalar yaptım. Bol bol YouTube izledim. Neden? Yani zaten yapabilecek bir şey yok ve avukatları bu konu aslında etkilemedi. Ben sosyal medyada falan bazı yerlerde gruplarımız oluyor. İşte devlet bize yardım etsin, mahvolduk, pandemi falan. Ya diyorum ki ne oldu? Yani bugün Ayşe ile Ahmet boşanacaktı da pandemi oldu da sen işini mi kaybettin? O adam zaten şimdi daha çok birbirlerini yiyecekler, daha bilenmiş olarak sana gelecekler. Yani bilmiyorum, <laughs> yanlış mı konuşuyorum? Senin işine bir şey olmadı, gelecek. Boşanmayacak olan bile boşanmak için gelecek. Senin işin arttı. Peki kimi etkiledi? Bakın bir restoran sahibi, siz öğlen acıktınız. O öğlen yemeğinde yemeği yemediğiniz zaman o restoran sahibi o işi kaybeder. Ben bu öğlen yemeğini yarın yiyeyim diyemezsiniz. Ama ben bu boşanmayı işte 2 ay sonra yapayım. Ben bu senedi 2 ay sonra alayım diye yine size gelecek ki bizim açtığımız davalar yıllar yıllar sürüyor. Şimdi açtığınız zaman ömür yetmez belki ama hani açtığımız normal davalarda 3-4 sene sürüyor. Ve ben bu süreç içerisinde çok para kazandım. Niye? 4 sene önce bir dava açmışım. Bitmiş. Davalı bana o parayı yatırıvermiş. Bugün alacağınız işin parasını zaten bugün almıyorsunuz ki genellikle. Belki biraz masraf, biraz peşinat alıyorsunuz. O da 2-3 sene sonra bitiyor. Yani bugün aldığınız davanın parasını zaten 3 sene sonra alacaksın. 3 sene sonra pandemi süreci mi olacak? Yani sizi etkileyen bir şey yok ki. Ve avukat dediniz, eğer çok insan çalıştırmıyorsa zaten bir bürosu vardır, bir masa sandalyesi vardır. Hani kendisinin ise kirası da yoktur. Gerçekten bu pandemi sürecinden etkilenmez. Kendisini geliştirmesi, dosyalarını bir gözden geçirmesi için bir fırsattır. Allah yanında çok insan çalıştıranlara, fabrikatörlere, restoranlara, berberlere, yani bakın bu hizmeti çünkü bunlar satamadığı zaman dediğim gibi sen 3 gün önce öğle yemeği yemedin, gel şimdi o öğle yemeğini sana yedireyim parasını ver diyemiyorsun. O bitti, o evinde yedi geçti yani. Veya işçi çalıştıranlarda Bunların sorunları çok büyük. Bizim değil, en az etkilenen mesleğiz.
Evet.
Çok avukat bana kızacak biliyorum ama işin gerçeği bence bu. Ben pandemi sürecinden dinlenmek bakımından memnun kaldım.
Hı hı.
Hiç para harcamadım. Kredi kartlarım yarıya düştü. Benzin harcamadım. İşe gidip gelmedim. Ekonomi yaptım, tasarruf yaptım. Bu kadar basit.
Evet, ilginç bir bakış <laughs> açısı ama samimi olarak da estağfurullah, <laughs> estağfurullah.
Evet. Yani artık delidir ne dese yeridir mi diyecekler artık bilemiyorum. Bana böyle geldi bu süreç.
Çok da güzel kendinizce samimiyetle aktardınız süreci.
Evet. Evet.
Biz de çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Vermiş olduğunuz bu güzel bilgiler için tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Evet. Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili İşkolik izleyicileri, avukat Sayın Armağan Dinlenç konuğumuz oldu. Hoşça kalın.